Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. Gerçek hayatın bu bölümde Franklin taşımacılık yapacak. Black Pepper Uluslararası Taşımacılık Şirketi'nde işe başladı. Bir önceki bölümlerde polis araçları taşımıştı. Bu bölümde jandarma aracı taşıyacak. Hemen arkamda görüyorsun, jandarma komutanı da bana eşlik edecek yolculukta. Yeni bir jandarma aracımız var. Toyota rav dört çok güzel bir araç. Onu birazdan tanıtacağım. Ondan önce Franklin'in satın almış olduğu tıra yakından bakalım. Volvo tır. Şöyle ilk bakış yapalım. Ön taraf bu şekilde gördüğünüz gibi oldukça havalı. Yan tarafa bakalım. Çelik jant. Krom çelik jantlar. Krom egzoz. Krom benzin deposu. Araca oturalım. Volvo dört yüz kırk Euro beş. Komutanım da yanıma oturdu. İçi bu şekilde gördüğünüz gibi oldukça sade. Arkada yatacak yerimiz var. Aracı bir çalıştırayım bu arada. Farları açayım. Gördüğünüz gibi üst tarafta Black Pepper Uluslararası Taşımacılık yazımız da yanıyor. Gece çok güzel gözüküyor. Harika. Bunu kapatalım. Stop edelim. Hemen size aracı da göstereyim bu arada. Bu aracı yüklemeden önce size göstermek istedim. Toyota rav harika bir araç. Şöyle ilk bakış yapayım. Jantları görüyorsunuz. Çok güzel. Jantlar, Toyota jantları. Ön taraf bu şekilde aracın. Bu arada ön tarafın kaplamasını da bu şekilde hazırladım. Yan tarafın kaplamasını da bu şekilde yaptım. Arka tarafı da bu şekilde yaptım kaplamasını. Çok güzel bir araç. Modelleme çok güzel çalışılmış. Çok profesyonel bir modelleme var. Detaylar çok güzel. Çok gerçekçi ve kusursuz kesinlikle. Dışarıdan içeri baktığımız zaman göstergeler, direksiyon, orta konsol harika duruyor. Dediğim gibi kaplamalar çok güzel çalışmış. Bir tane e, kompütürümüz var. Sorgulama ekranı, telsizimiz var. İçine oturalım bu arada. Aracımızın içinde göstermiş olayım yakından. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Panoramik sunroof var. Kapılar, koltuklar çok gerçekçi, dikişli. Her bir şey çok güzel çalışmış gerçekten. Aracımızı çalıştıralım bu arada. Aracımızı da çalıştırdık. Çok sessiz çalışıyor bu arada. Araç hibrit. Tepe lambalarını açayım. Bu şekilde çalışıyor. Dışarıya geçeyim. Ön taraflar bu şekilde.
Bunu kapatalım. Farlarımıza bakalım. Farlarımız bu şekilde çalışıyor. Sinyaller bu şekilde. Ledli aydınlatmadan sinyale geçiyor. Çok güzel gerçekten. Arkada da bu şekilde. Okey. Fren lambaları, geri vites hepsi çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Her bir şey yerinde. Araçtan ineyim. Şimdi bu aracı hemen yükleyelim. Ondan sonra gidelim. Ben bineyim araca. Komutanım sen binmesen de olur ya. Sen gel şöyle. Komutanım araçların başından ayrılmıyor. Gel böyle komutanım. Ben şu aracı yükleyeyim, ondan sonra gidelim.
Hey, step off it!
Şöyle aracımızı yükleyelim. Komutanım da peşimden geliyor ya. Beni rahat bırakmıyor. Hemen şuradan arkaya yükleyelim. Okey. Tamamdır. Ben araca bineyim. Artık gidelim. Okey. Şuradan dönelim. Ey yavrum ey. Yeni jandarma araçlarımız yola çıkıyor. Karakolumuza teslim edeceğiz. Jandarma karakoluna. Bu arada bu aracın yapımında emeği geçen mod yapımcısına da buradan teşekkür ederim. Ee, Model by Aiden Hello. Thank you so much. This is very nice car. Thank you guys. Thank you bro. Okay. Yola çıktık, gidiyoruz komutanımla birlikte. İçeri geçeyim. Komutanım yanımda. Şuradan açıktan alalım. Şöyle. Okey. Şimdi çıkış yapacağız. Limandan çıkış yapacağız.
Şöyle yanaşayım ben. Çıkış evraklarımızı kontrol edecekler şimdi. Birazdan bariyer açılır herhalde. Bekliyoruz. Çıkış verirseler gideceğiz. Hey yavrum hey. Araçlara bak. Hadi çıkışı verin artık ya. Evrakları kontrol ediyorlar. Açıldı kapı. Çok güzel. Neyse fazla bekletmediler bizi. Tabii ki yanımda jandarma komutanım var. O yüzden bekletmediler. Şöyle çıkalım. Üstünü vurmayalım da. Araçları vurmayalım. Okey, tamamdır. Yola çıktık. Gidiyoruz. Uzun bir yolumuz var. Toyota RAV. RAV dört jandarma. Yeni araçlarımız gidiyor. Yola çıktı. Jandarma karakoluna bırakacağız araçlarımızı. Yeni jandarma karakolumuza. Yeni değil aslında. Plato bölgesindeki jandarma karakoluna götürüyoruz araçları. Jandarma karakolumuza geldik. Şuradan içeri gireceğiz. Hop, ne yapıyorsun sen ya? Sinyalimizi verelim. Soldan içeri gireceğiz. Kimse yokken deneyeyim ben. Okey, şimdi şöyle içeri girmem lazım. Şöyle öne doğru gideyim. Sonra geri geri çıkacağız. Gel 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 gel, topla gel. Çok güzel. Şöyle öne biraz, biraz çıkalım. Şöyle. Tekrar geri çıkayım.
Tekrar şöyle. Kaç manevra yaptık ya. Şöyle yanaşacağım. Araçlarda mani olmayayım diye. Bazen jandarma aracı çıkıyor buradan. O yüzden şöyle biraz kenara yanaşmaya çalışıyorum. Ha şöyle. Şöyle. Biraz daha. Aynen. Şöyle yapayım. Çok güzel. Tam olarak istediğim gibi bir şey oldu. Şöyle şimdi biraz öne çıkacağım. Şöyle. Hatta şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Araçlardan mani olmayalım. Yolu kestik mi? Durum nasıl? Bakayım. Arka tarafa. Buradan rampayı açsak aşağı indirebilir miyiz? Mani olur galiba oradan. Biraz öne almam lazımdı. Yandan şimdi jandarma aracı çıkar diye. Bakayım şuradan biraz öne alsam. Hafif ne olur? Sıkıntı olmaz herhalde. Tamamdır ya. İndireyim bakayım. Bakalım şimdi. Kontrol edelim hemen. Durum nedir? Burayı rampaya atsam buradan. Bakayım şöyle. Komutanım ne diyorsun? Buradan indireyim miyiz? Rampaya atsak aşağı indirir miyiz buradan? Çok mu kenara yanaştık? Sıkıntı olur mu? Bir deneyelim mi? Biraz daha mı öne alsak ya? Neyse. Şöyle yapalım. Rampayı bir indireyim ben aşağı. Şimdi anlaşılır zaten. Komutanım bir aracı alayım ben. Şuradan.
That's something new.
Sen bir kenara çık komutanım. Okey. Şimdi şöyle yavaş yavaş çıkayım. Komutanım da bana bakıyor. Şöyle hafif hafif indirelim. Hop. Çok güzel. Komutanım illa benim yanıma oturacak. Okey. Şimdi şu aracı bir geri alalım.
Şunu şuraya park edelim. Bir kere. Şöyle iyidir. İstop edelim. Tamamdır. Diğerlerini de indirelim. Üst rampayı indireyim ilk önce. Tabii ki. Şuradan. Üst rampayı indirdik. Okey, şimdi bunu aşağı indireceğiz yavaş yavaş. Yavaş yavaş gelelim. Hop. Komutanım gel yanıma gel. Arkaya mı oturacaksın? Tamam, sen bilirsin. Çekelim şimdi şöyle. Bunu da şuraya alayım. Şöyle güzelce alalım. İstop edelim. Araçtan inelim. Şimdi şu aracı alacağım. Yavaş yavaş geri çıkalım. Hop. Çok güzel.
Damn!
Pardon komutanım.
That's something new.
Gel komutanım gel. Gel gel. Şunu da şöyle nereye yanaştırayım? Orada motorlar var. Her yer doldu. Araçlara yer kalmadı ya. Bakayım şurada. Var mı? Orada da var. Ford Connect var orada da. Ne yapalım? Yer kalmadı. Allah Allah. Bunları nereye koyacağım ben? Baksana bu da engelli yerine çekmiş. Ben de buraya çekeyim o zaman. Komutanım şimdilik buraya çekiyorum ben aracı. Stop edelim. Araçtan inelim. Son bir aracımız kaldı. Bunu da yavaş yavaş geri çıkalım. Hop. Biraz şöyle toplayalım.
Okey, tamamdır. Gel komutanım gel. Gel yanıma gel. Acil aydınlatmalar açalım. Ey yavrum ey. Okey. Şimdi şöyle çıkalım. Bunu nereye park edelim? Yer kalmadı ya. Yer kalmadı. Bunu da şuraya park edeceğim. Şöyle. Şu boşluğa park edeyim bari. Engelli yerine park edeceğim. Okey. Tamamdır. Tamamdır. Araçtan inelim. Komutan teslimatı yaptık. Benim işim bitti. Evrakları imzaladım. Tamamdır artık. Ben gidebilirim. Hadi size kolay gelsin komutanım. O komutanım arabaya bindi. Ey yavrum ey. Komutanım arabaya bindi. Direkt kullanacak. Komutanım kolay gelsin. Hemen ıslatıyorsun arabayı komutanım. Havan yeter senin. Bak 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 bak. Bak bak komutanım güzel kullanıyor arabayı. Hemen test ediyor aracı. Komutanım daha dakika bir gol bir hemen arabayı çarptın komutanım ya. Okey. Şu rampaları kaldırayım artık ya. Araca bineyim. Şimdi yukarıyı kaldıralım. Burayı kaldıralım. Aracımızı çalıştıralım. Komutanımı görüyor musun? Hemen arabayı ıslatıyor yani. Aracı hemen ıslattı. Bindi arabaya. Göreve çıktı. Bak araçla gidiyor. Hemen göreve çıktı. Sıcak takibe başladı. Arkası kapandı mı? İyice kapansın da ondan sonra çıkmıyor. Çok yavaş kapanıyor. Kapandı, gidiyoruz.
Şöyle bir yanaşayım bir. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.